E şimdi ne yapacağız lan? Az kavga etmeyin, az durun.
Ne bileyim o.
Şimdi iş bölümü yapmamız lazım lan.
O.
Harabe bir tane evimiz var zaten. Bir şey kurmaya çalışalım.
Oğlum vurma la vurma.
Tamam tamam.
Hadi.
Ama bak her şeyin zamanı var.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var.
Bir şeyler yapacağız.
Furkan madene devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Kendi ağzı yok ve ben konuşuyorum yerine malum.
Ya beyler odun kıracağız. Her şeyi yapacağız. Avcılık falan da yapacağız da he, her şeyin zamanı var.
Sikeceğim, zamanı var.
<laughs> Zıplamayı kesin az. Şimdi ne yapıyoruz? İş bölümü yapalım. Ben yeri kazacağım.
Şu an ben avlanmaya gidiyorum.
Ben de odun toplayayım.
Tamam. Furkan odun topla. Al.
Arkadaşlar bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha. Beyler. Bak bana bak.
Aa, dur dur. Lan salakları. Şimdi bir küfür ederim.
Ya abi.
Nefes alamazsın ha.
Bak ben çıkıyorum şuradan. Yemin ediyorum bıktım ya. Ben ben gidiyorum ya. Ben oynamıyorum.
Ben toprak. Dur lan, zamanı var oğlum, nereye gidiyorsun?
Yok oğlum, zamanı mamanı yok lan, bu ne lan? Direkt ölüyorsun. İşte gördüğünüz gibi burada bizim şeylerimiz var.
Manyak. Ben yemin ederim.
Madenlerimiz.
Furkan çalış. Çalış. Buradayım. Yemin ederim kapıdan ağzıma attım, direkt creeper patladı. Vurdum.
Burada işte kazı, kazı falan yapıyoruz da bu dangalaklar.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Şimdi ne yap, yap ne yapıyorlar şimdi?
Siz videoda.
Ha videodayız.
Ay yaşlı kaçırıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Toprakla kapatacak.
İş bölümü yapalım dedik.
Ha, like
Anasını
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Like istemiyoruz bu arada, tamam mı? Like istemek karaktersiz YouTuber hareketi.
Like istemiyoruz arkadaşlar. Aşağıdan yirmi like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
yirmi like ne lan? Fakir misin?
Sanıyorsun fukara orospu çocuğu.
Lan bu duvarın haline, bu duvarın haline.
Fakir misin dediğin ya oraya.
Bu duvarı niye burayı bundan burayı bundan yaptınız?
Bravo.
Irkçı pi...
Yapma, yapma Sinan abi, yapma.
Hayır abi ne yapalım?
Ananı satayım Creeper.
La oğlum neredesiniz?
Sen biraz.
Neredesiniz? Bu burada bu mal da lan. O oğlum paranormal olay yaşanıyor.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet.
Kendime evden chest yapıyorum.
Neyse biz aşağıyı kazalım bari. Gel elmas bulma challenge yapalım.
Ben ben evin yakınlarında odun topluyorum ki
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun.
kendime ev yapacağım.
Kendine niye ev yapıyorsun?
İşte.
Ben kendime Hristiyan mısın?
Ne diyorsun, tövbe tövbe.
Oğuzhan'la benim şu depoları var ya.
Müslüman.
Benim yaptığım depolar var ya. Bunları yeni eve geçince şey yapsak mı? Yeni eve taşısak mı?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Yeni ev mi yapacağız?
Yeni ev yaparsak.
Oğlum bu videonun kontentini ben buldum, tamam mı? Yeni ev yapıyoruz. Bu videonun kontenti.
Tamam ben yaparım.
Oğlum ne yeni evi ya?
Ben yaparım. Turuncu yaparım ben.
Şurası ne güzel, ne güzel yer.
İnanamazsın ya o.
Ama bu maden evi gibi bir şey olabilir ha.
Yalnız oğlum adam gibi content yapmamız lazım. Başka türlü bu iş zor.
Duydunuz mu? Ben yaparım, benim için sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Ben burayı bayağı bir büyüttüm.
Kesmesen de var.
Siz ne yapıyorsunuz?
Valla ben bir balta yapmaya başladım. Tabii çubuk alayım.
Benim de demirim vardı.
Burada
Demirle bir kazma yapayım da şu madenleri bir atlatalım ya.
Vay zengin pezevenk. Madem balta, madem demirim var versene.
Kes lan.
Fukara orospu çocuğu.
gelin, iskelet var burada.
Neredesin?
Anladım.
Ben yaptım kazmayı.
Burası çok kötü oldu.
Hepinizi var ya, zamanı var.
Var. Dert etmeyin.
İskelet var oğlum.
Anamın.
Onu sen söyleme bize. <laughs>
Onu ben zaten demem ya. Ben anamın şeyine niye?
Şimdi lan vurma bana, vurma it. İt herif. Zamanı var bak hepiniz.
Sandığı açacağım.
Var. Dert etmeyin.
Olsun gitsin. Gece oluyor bu arada.
İşte burası bizim adamız. Adacık. Küçük bir tane evimiz var ama kalbi çok büyük.
İnanamazsın ya o.
Oş maşallah. Etlere bak.
Bekleyin. Bir saniye reklam yapmamız lazım. Çabuk reklam yapıyoruz hemen. Reklam arası.
Ne reklamı lan?
Reklam arası. Evet arkadaşlar, biz bu sunucuyu Arkenos üzerinden kurduk. Siz de Arkenos'tan ücretsiz bir şekilde müthiş sunucular açabilirsiniz.
Not, para almadık.
Adamların reklamını yaptık. Para verin lan.
Yok oğlum, niye para versin adamlar? Fukara.
Fukara orospu çocuğu.
Kanka reklamlarını yaptık. Bir zahmet para verin ama.
E, olsun. Neyse şurayı bir kıralım ya.
E, evin yakınlarında iki tane creeper var abi şurada.
Ben de gezeceğim lan. Para dedik de.
Tamam ben bunları öldürürüm şimdi.
Ya yürü git ya, bırak. Öleceğim şimdi bu kadar hoş.
Tamam görürsün bak nasıl öldürüyorum onları.
Biraz da hayır. Şey.
Kim lan, ben mi öleceğim?
Dur dur, çık çık, ben vururum, ben vururum, çıkın. Çıkın ben vuracağım.
İhtimal hiçbir neler. Karnım aç.
Nerede lan o creeper'lar?
Aa ölüyorum lan, ne oluyor?
Nerede lan?
Senin var ya çocuk. Çocuk.
Lan nerede lan?
Yürü git lan.
Creeper'lar nerede?
Kazmam kırıldı senin yüzünden.
Furkan nerede?
Çık.
Vurma.
Lan creeper'lar.
Gelmeyin lan bir daha bu eve. Gelme lan. Yürü git lan.
Lan. Değilsin. Canım yok.
<laughs> Ağla.
Tamam.
Neyse gece oldu. Uyuyacağız mı yoksa maden kazmaya ineyim mi ben? Bilerek vurmadım.
Zamanı var zamanı. Keseceğimiz videonun da zamanı var.
Var. Dert etmeyin.
Neyse buradan kayalım bari o zaman.
Allah'ım çiripler. Öldürdüm tüm çirperleri. Bir tane daha çirper.
Ben ben ev yapmak için şey aldım. Yani vermem o zaman, bak ne kadar tek şeyim var. Bak odunum ne kadar var.
Oğlum bu
G beş otuz üçüm var. G dokuz.
Ağustos böceğiyle karıncanın hikayesine döndü lan. Ka- Siz çalışmıyorsunuz, keyif yapıyorsunuz. Ben şimdi elmasları bulunca size vermeyeceğim.
Ben nasıl çalışmıyorum ya? Ben yaratıkları kesiyorum.
Yaratıkları kesiyorsun da ne düşürüyorsun onlardan?
Ben de odun topladım bak abi. Abi bak. Topladım odunlara bak. iki üç stack odunum var şu an benim.
Neyse o zaman bu videonun konusu ne olsun, ne yapalım?
Ya bir kontentimiz yok abi. Böyle random takılıyoruz işte, random.
Kömürleri toplayayım o zaman. Gümüş suyu, gümüş suyu. Reklam çakalım hemen.
Aynı abi.
Hacı Şakir, Hacı Şakir Urt'la kayganlaştı.
Aynı
Beyler bana sakın. Beyler.
Kayganlaştırıcı su mu?
Ne diyor?
Ne anlatıyorsun lan sen?
Ne,
Ne oluyor lan?
ne diyorsunuz lan?
Ne oluyor lan? Oğlum her yerden creeper patlıyor. Burada dört tane creeper var.
E, seni deli şey yapmadı.
Sinan abi yapma. Beyler bana sakın.
Acil buraya gelmen lazım.
Aha.
Evet.
Ne diyorsun lan?
Abi git odunları toplayacağım.
Topla.
Bu kara avuç.
Karışmıyorum oğlum, topla.
Elmas bulurum inş.
He bulursun. Anasını satayım, evin üçüncü katta elmas bulacak. Ben kömür buldum, ağlayın. Fukara.
Oynuyorsun fukara orospu çocuğu.
My God. Çok büyük başarı.
Oh my god.
Oh my God.
Ya şerefsiz.
Sen yaparsın da ben yapamam.
Ya sakin, sakin.
Efe elmas bulursak abime tırnak koklatmıyoruz, tamam mı?
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Ya ben oynamıyorum ya.
Kamera arkasında olamaz. Kamera arkasında.
İt herif.
Tüm başarımları ben alıyorum. Pezevenk değil mi?
Efe.
Furkan sal da ben kazayım da. X P için değil valla bak. Aha.
Al kılıcı kazması kırıldı.
Kazması kırıldı geri zekalı.
Sinan abi yapma. Beyler bana sakın.
Yürü git lan.
Ya Allah Allah benim.
Ten years later.
Meşale koy, keseriz buraları.
Keseriz. Her şeyi kurguda keseriz. Kurgucu.
Ya sakin, sakin.
Video on saniye olacak. Kes kes kes.
<laughs> Furkan her yerde trollüyor. Ben yaratıcıyım şu an, videoda yokum.
Bence Furkan'ın konuştuğu yerleri keselim.
Ben abi
Ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Oğlum bak chestimden uzak dur. Vallahi gelirsem de oraya döverim seni.
Ne diyorsun Efe?
Eğer videoda yeterli uzunluk sağlanırsa Furkan'ın konuştuğu yerleri blurlayacağım ben.
Ya arkadaş gitti benim chest'i soydu bu ya.
Oğlum birbirinizi soymayın.
Ne abi?
Kural falan da koymadık sizin yüzünüzden. Birbirinizi soymayın.
Kazma alın. Banlarım lan banlarım.
Tahta kazma alın bir şey
Banlarım, ben de hiçbir şey almayacağım.
Tahta kazma alın.
Harbi bu arada hırsızlık yapan, hırsızlık yapan birbirine falan vuran banlansın direkt.
Banlarım Furkan. Direkt abi. En son finale kalan kazansın.
Sen şurayı kaz. Ben bir alt kat yapıyorum. Bir alt kat böyle mahzen gibi olacak. Buradan ineceğiz bir alt kata böyle. Sen niye uyuyorsun lan?
Yatın da uyuyalım hadi. Ben uyuyorum.
Ha tamam.
Efe. Alt katı nereye yapacaksın?
Alt katı göstereceğim. Lan oğlum düzgün çık. Ben de yattım.
Lan kodumun oyun telefonu yüzünden.
Neyse biz yattık uyuduk.
Tamam tamam. Furkan'ı attık oyundan.
Var mı iş?
Furkan'ı attık, şu an çok mutluyum.
Vallahi çok mutluyuz.
Oğlum dışarıda zombi mi var lan gene?
Var da şey yanıyor.
Ha tamam. O, o ses nasıl bana geliyor lan o zaman?
Yes.
Neyse oyuna katıldı şerefsiz.
Sinan abi yapma. Yapma. Vuruyor sonra. Biliyorum sana diye.
Ağlasın. Ya yapma şunu, yapma.
Bak. Sen de yapma lan şunu.
Ne yaptım la ben?
Furkan'a takılma. Adam şey diyor. Vallahi gelmeyeceğim diyor yanınıza. Ben oynamayacağım sizle diyor.
<laughs>
Two thousand years later.
O kadar. Harbi lan sınırsız taş madenimiz var sanki Efe.
Oğlum kazmam kırıldı ya.
Kazma kırıldıysa bekle ben yapayım bir tane.
Dur dur.
İkişer tane kazma yaptık.
Ben de geliyorum.
Var.
Kanka yukarıda tam bak kaç tane on yedi tane stek on yedi stek şey var.
Zaten
Bende beş stack var herhalde.
Taş var zaten. on yedi değil de on stek taş var yukarıda. Bekle sen kal burada ben getiriyorum.
Bekle ben de geliyorum oğlum.
Kazma yap.
Taşları koyacağım. Taşları koymadan nasıl şey yapacağız? Daha kaç kat çıkmışız oğlum? Bu nasıl bir şey ya?
Var burada.
Buraya bir merdiven dikek.
bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir stek taş var.
Şimdi bak, bir tane gözünü sevdiğimin adamı. Bende de kaç var? Dur. Oha, yedi stack de bende var. Geldi.
Şunları alayım da koyayım ben. Şey, chest'e.
Şöyle bir şey var. Şimdi yapacağımız şey bir merdiven olsun. Siz bir merdiven ayarlayın.
Merdiven yapmak çok zahmetli Efe, onun için odun lazım.
Tamam, odun toplayacağız.
Bende var.
Oduncumuz kimdi bizim?
Ben de.
Kim?
Ağzına Creeper patladı evin arada ya.
Sinan abi yapma. Yapma.
Ne oldu?
Gene Creeper patladı.
Ya
Bana diyor odun topla, odun toplamaya gidiyorum lan dışarı niye çık?
Furkan niye burayı kazıyorsun lan?
Odun.
Beni şaşırttın.
Bak yok. Bana en ilk başta evi verdi. Ananı satayım. Maden buldum.
Dur geliyorum.
Efe çabuk gel, ne buldum ne? Gel gel. Burada en az maden vardır. Gel.
En az maden diye bir şey mi var lan? Cahil.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Bak. Gel gel.
Ya hayır tamam.
Oraya kır, aşağı düşmeyelim diye şey yaptım burası.
Has.
Sinan abi yapma. Yapma.
Burada net canavar vardır. Buraya girsek bizim hepimizi...
Sinan abi yapma.
O yüzden şimdi oğlum.
Tam iyi aşağı.
Zombi çok yakışır.
Dur dur dur. Şimdi değil, şimdi değil. Ekipmanlı gidiyoruz. Gel benimle. Furkan gel benimle. Kırma dur.
Ben video konusu çekti gerizekalı.
Hayır.
Konser.
Oğlum uyumayın uyumayın. Gel benimle. Furkan geldin mi?
La sabah olsun yatalım.
Tamam dur yatayım o zaman.
Oğlum bak hile yap, hile yapıcı
Hızlı uyuyun, hızlı uyuyun. De bulur, bulursak bir şeyler. Ama bak bana bir yemek, acil yemek.
Ya annem istedi.
Sen ben ben sana vereceğim, ben veririm o zaman.
Aa Creeper patladı.
Abi almıyoruz, patlatsın yine onu gebersin gerizekalı.
Beyler şimdi ekipmanları yapıyoruz, aşağıya dalıyoruz. Bırakmak istediğiniz şey varsa şimdiden
Neyse mal.
Ben neredeyim şu an sizde?
bırakın.
Ben, ben neredeyim? Önünüzde miyim?
Ya
Oğlum, bizde sana sandık girmiş lan.
Az benim oyun yüklenmiyor. Oğlum ben kafayı yedim. Ben malım neyse.
Oğlum sandık girmiş. Şimdi bırakmak istediğiniz şeyleri bırakın. Aşağı giriyoruz.
Hiçbir şey bırakmak istemiyorum.
Twenty minutes later.
elmas kılıç yaptık, çok komik oldu.
Ha.
Elmas kılıç yapıyoruz bizim aslında.
Yapma ya.
Elmas kılıç nasıl yapacağız? Elmasın mı var?
Diyorsun fukara orospu.
Tekrar şey.
Şimdi ilginç bir alana gideceğiz. Ve orada ne var? Magma blok var şu anda bak. O kadar aşağıdayız ki elmas falan net buluruz. Burası, burası düşündüğümüzden de burası düşündüğümüzden de şey.
Lan kılıcım. Kılıcımı kötü.
Kötü değil oğlum, çok aşağıda. Gel buraya.
Çok mu?
Gel gel gel. Peşimden.
Kanka zombi sesi geliyor.
Tamam aşağıda zombiler var işte.
Aşağı gel.
Bak bak. Düşme sakın. <laughs>
Düşme sakın.
Geri zekalı.
Ne diyorum gerizekalı ya.
Ne oldu?
Aşağı.
Oğlum önünü görmedi, aşağı atladı salak. Aşağıda bir şey var mı? Ben de geliyorum.
Gelme gelme. Yok burada. Ben de yukarı geldim şimdi.
Lan verme ya.
Bak bana bak. Dur dur dur. Bu monitörü kırarım ha. Hemen alın.
<laughs> Furkan'a da attım.
Creeper var karşımda hadi.
O G elli
Creeper'la V S atıyor Furkan. Aşağıda.
sekiz. Tamam gel.
O anları göstermiyorum. Artı on sekiz.
Eyvallah.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Six and a half hours later.
Şu an aradan iki buçuk saat geçti.
Furkan sen
Şimdi kavga ediyorlar P V P. Anca çıktılar aşağıdan. Aş- aşağıdan zorla. Lan!
ben şekil yapayım.
Lan anasını alıcı alıcın oldu, uçtu.
Beyler.
Ne oluyor lan? Şuradan bence bak, eşyaları ben bıraktım. Adam gibi eşyalarınızı bırakın, aşağıya atlayalım. Kazarsak belki elmas bulacağız.
Tamam.
Yapıyoruz mu? Atayım mı size?
Aşağıda
Aha gitti. Gidiyorum la ben de. Hadi görüşürüz. Ananı.
Beyler.
Hadi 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 hadi. Oha lan nere bura? Oğuzhan neredesin lan?
Konya yolundayım. Konya.
Tamam ben çıktım karaya. Çık madem bura.
Gördün mü aşağıya? Aşağıda raylı şey var. Neydi onun adı?
Gördüm.
Atlıyoruz oraya hadi.
Ee, tamam tren bekle sakin sakin atlayalım da.
Ha yükseldim.
Kanka ben
Yükseldim, yükseldim, yükseldim. Yükseldim tamam. Neredesin sen?
sandığı Aa sandık var karşıda.
Demir buldum hem de bak. Aa örümcek. Örümcek değil lan. İskeletor beni vurdu, öldüm.
Elmas! Elmas! Allah
Dur dur dur. Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Geliyorum. Ananı
Beyler.
Elmas çıktı lan.
İskelet ananı satayım. İskelet öldü. Oğlum al beni, al beni, al beni. Acil al beni.
Baksana.
Dur yanına geliyorum dur.
Seni çağırıyorum yanıma.
Abi beni de çağır.
Yanına geleyim. Yanına geleyim dur. Geldim. Geldim yanındayım. Bekle.
Tamam. Ay heyecanlandım şu an abi, kafayı yiyeceğim.
Oğlum altta demir var, bir sürü demir var. Demirleri toplamadan gitmeyelim.
Ben hiçbir ekran yok bu arada. Ben de oyun pinge girdim.
Allah! Skeleton! Allah! Skeleton!
Abi benim yanına şey yapsana.
Allah!
Abi
Allah!
Aha iskelet.
yanına şey yapsana.
Yapamam şu an.
Nerede la elmas nerede?
Ben de veremem kimseye.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Jeneratörü vur.
Nasıl vurayım ben?
Alayım elime al.
Canım yok.
Al elimde al. Al. Elmas.
O erkek ya.
Bir tane.
Aşağıda demirler var. Bunları kazmadan gidersek çok büyük mallık ederiz. Aa, iskelet.
Bana yardım et.
İskeleti nasıl vuracağız? Gir gir, dal dal dal. Yapış.
Sakat, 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 sakat orospu çocuğu, sakat orospu.
Adamsın. Abi yapma. Tamam, buradayız. Rahatız. Safe'de kal, burayı topla. Burayı sömür. Sömür burayı.
Abi.
Ne var lan?
Creeper var yanımda, yardım et.
Ne yapacağım ben?
Bizim derdimiz elmas bulmak. Elmas bulduk lan, elmas. Aa, ayrıldı.
T P
Ilıcalı cin kabilesine giriyor Furkan. Altımız boş mu? Altımız dolu, tamam.
Ç S P Furkan.
Gir buraya.
Al abi.
Rayları da al istiyorsan, bir ara roller, roller coaster falan yaparız.
Roller coaster yapmaya vaktimiz yok.
Aha, zombi.
Abi zombi gel. Zombi.
Öldü adam.
Osman zombiye ya.
Al alttaki demiri de. Yapış. Lan biri güldü lan, cadı var.
Tamam sıçtık.
Yapma Sinan abi, yapma. Net bir şekilde. Aldıklarımız bir şeyler yapmamız lazım, yoksa ölürüz. Ölürsek ne olacak?
Geliyor lan canı gel.
Ananı satayım.
Hazır. Ben bir kahramanlık yapıp hepsini öldürmeye çalışacağım.
Ölürsen yandık oğlum, elmas da gitti. Yapıştır.
Nerede lan bu küçük cadı?
Cadının ölme <laughs> şansı yok. Oğlum başlarım kahramanlığına, ben mine yapıyorum burada ya.
Cadı. Cadıyı öldürdüm.
Adam. Bir daha mı var lan cadı?
Yok lan. Ben öldürdüm cadıyı.
E sesi geliyor.
Yok sesi hep geliyor.
Neyse hızlıca gel bari, hızlı gel, hızlı gel. Geldin mi?
Ha yanında.
Aha tamam, hadi şimdi ne yapıyoruz? Yapacak bir şey belirleyelim, toplayalım burayı, loot'la burayı çıkıyoruz. Aha demir var şurada, demir var.
Benmiş.
Demir var, chest var, chest var.
Chest'i kır. Kır chest'i.
Karşıda var oğlum, karşıya geçmemiz lazım, karşıda.
Elmas çıkıyor.
Örümcek geldi. Bir canım var.
Aa, aa, aa.
Bir canım var. A- acil. Creeper geldi, Creeper. Oğlum adam dövdürüyorum resmen.
Aa,
Sana adam döv. Ben açacağım, ben açacağım.
tamam gel.
Nasıl açacağım? Şurayı doldur. Bekle.
Bir aça basayım, içinde ne var bakayım. Kanka hiçbir şey yok içinde ya. Bir tane demir kazma var. Kazmayı aldım ben. Gerisini al sen.
Ya kazmayı niye alıyorsun oğlum? Kazma önemli olan zaten.
Tamam ben kazmayı aldım, ben kazma ben de.
Neyse bari ben de kömürleri yapıştırayım. Şey burada demir var şurada bak. Şurada şurada. Buradan yapış demirleri.
Nerede lan? Aa, duvarda.
Hayır lan. Su su çıktı. Böyle madenin var ya ben. Su çıktı, bu ne ya? Canavar akıyor resmen musluktan.
Tamam tamam tamam. Bu, bu madeni siklet. Burada başka bir chest daha arayalım. Bulursak ne ballıyız. Bulamazsak çok kötü bir gün. Yapış bu madenden.
Gir gir buraya gir.
Demir var duvarda.
Al burada demirleri al. Kas kas kas. Aa gene creeper.
Tamam, burası bizim mekan.
Creeper geliyor. Creeper geliyor. Size çekiyorum. Creeper geldi. Oğuzhan arkanda. Arkanda. Ananı yapma yapma Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın. Beyler.
Bir şey yapma, ben şimdi Efe'yi buraya çekeceğim.
Oğuzhan sen ölmedin mi?
Çekeceğim
E biz senin cenazene geldik.
Efe'yi, hiçbir şey yana alma.
Sen ölmedin mi?
Yok, beni etkilemedi. Beni etkilemedi. Sen arkamdaydın.
Oğlum bu nasıl ölmedi lan? Paranormal olaylar yaşanıyor ha. Birazdan valla
<laughs>
üç beş dakikadır çok değişik olaylar yaşanıyor.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Çağırdım seni yanıma.
Ten years later.
Ben bunu montajlıya montajda düşüreceğim ben bunu.
Saç.
kırk üç dakika oldu video. Bakayım eşyalarımın hepsi burada mı? Demirlerimi çalmış olabilir bak. Hiçbir eşyam yok lan.
Yok oğlum, kimse nasıl yok?
Demirlerim nerede benim?
Demirler bende. Ben almışım demirleri. Kaç tane demirim vardı? Bende dört tane demir vardı.
Evet tamam, demirler sende dursun. Önemli değil, önemli değil.
Al, attım araya, attım araya demirleri.
Önemli değil la. Demir önemli değil de.
Elmaslar önemli. Elmasları ben bulduğum için. Elmas ben buldum.
Elmas dursun sende ya. Çok da önemli değil elmas.
Tane. Elmas nasıl önemli değil lan? Sen fukara mısın?
Benim için o kadar önemi yok. Şu anda bende durursa ben ölüyorum ya oğlum. Sürekli gidiyor benden şeyler.
Kanka buraya hep su basmış.
Bir zahmet.
Gidelim. Burada başka mine yok. Eve dönelim.
Demirleri al, demirleri al. Aa iskelet.
Evet. Çekin kılıcımı, kılıcımı. İki darbede koparalım.
Kimse yok. Girin oraya gir. Üç kişi girsek hiçbir şey yapamazlar. Gir. Gir üç kişi. Hiç ki... Aha.
Lan dur lan. Lan Furkan çek.
Okla yay var. Onları alın. Ben aşağıdaki demirleri loot yapıyorum.
Ya Furkan niye alıyorsun onları?
Ya sakin, sakin.
Hayda.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding.